Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen. 15 yıldır aktif olarak SketchUp eğitimleri veriyorum. SketchUp için en iyi eklentiler ders serisine hoş geldiniz. Bu seride dünya çapında en çok kullanılan ve iş akışınızı hızlandıracak 35 eklentiyi hep birlikte öğreneceğiz. Eklentilerin kurulum dosyalarını dosyalar kısmından ulaşabilirsiniz. Kurulum adımları ve kullanımları örnekler eşliğinde adım adım gösterildi arkadaşlar. Peki SketchUp eklentileri neden bu kadar önemli? Eklentiler sık sık tekrar ettiğimiz işlemleri hızlandırır, karmaşık modelleri daha kolay ve kaliteli şekilde oluşturmamıza yardımcı olur. Kısacası hem zamandan tasarruf sağlar hem de projelerimizdeki verimliliği artırır. Bu videoda eklentilerin en pratik ve anlaşılır halleriyle sizlere aktardım. Kurulum sırasında dikkat etmeniz gereken önemli noktaları da özellikle vurguladım. Böylece karşılaşabileceğimiz sorunları en baştan çözüme kavuşturmuş oldum. Şimdi hazırsanız başlayalım. Keyifli seyirler.